Protez tırnakla ameliyata girmenin tehlikeli olduğunu biliyor muydunuz? Son zamanlarda kadınların sıkça tercih ettiği protez tırnaklar kusursuz ve rengarenk görünümleriyle oldukça popüler hale geldi. Ancak protez tırnaklar aslında göründükleri kadar masum değiller. Protez tırnakların gerçek tırnağa daha sağlam şekilde yapışması ve dayanıklı olması için içeriğinde kullanılan maddeler alerjik reaksiyonlar, tırnakta kalıcı hasar ve şekil bozuklukları, tırnak mantarı gibi durumlara neden olabiliyor. Ancak protez tırnak kullanmanın büyük bir riski daha var. Diyelim ki acilen ameliyata alınmanız gerekti. Ameliyat sırasında hastanın kanındaki oksijen seviyesini takip etmek için tırnak üzerine bir cihaz yerleştirilmesi gerekiyor. Cihaz gerçek tırnağınız üzerindeyken en doğru sonuçları veriyor. Ancak protez tırnaklar cihazın doğru çalışmasına engel olabileceği için ameliyat sırasında hayati riske neden olabiliyor. Yani doktorlar bir yandan hem ameliyat hazırlığı yaparken bir yandan da protez tırnaklarınızı sökmeye çalışarak zaman kaybı yaşayabilirler. Ayrıca gerçek tırnaklarımızın pembemsi rengi ameliyat sırasında bizim anlık sağlığımız hakkında da doktorlara bilgi verdiği için bu çok önemli. Peki siz protez tırnakları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.